Ay bu neden açıldı? Ha. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gangster neyse adını bilmiyorum, yorumlara yazarım. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Bugün arabalarla çatışmayacağız. Görev yapmayacağız. Bugün arabalarla gezeceğiz, tozacağız, eğleneceğiz, drift atacağız. Herkese çarpıp kaçacağız, öleceğiz, gebereceğiz, doğacağız. Her şeyi yapacağız yani bu bölüm. İlk arabamızı seçiyorum. Araba değil, motordan başlayalım. İki tanesiniz. Hanginizi alsam acaba? O piti piti karamela sepeti terazi lastik lastik. Biz size girdik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Bu geldi. Reklamla mı? Evet, reklamla arkadaşlar. Reklamla bunu reklam izleyip geliyorum. Lan bunlar neden açılıyor ya? İstemiyorum. Neyse arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu yukarıdakiler geliyor ya. Sinir oldum ha. Hayır, sponsor üretmiş oluyorum o zaman. Yani video çöp oluyor. Bitiyor yani. Evet, bugün ilk motorum. Aa! Allah. Ya bak yine geldiler ya. Allah'ım sabır ver ya Rabbim ya. Neyse. Devam ki. Açılma. Riv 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 riv. Bak tam yavaşlayacağım zaman eğer bu reklamlardan biri açılırsa var ya, fena kızacağım he. Yay. İşte dediğim gibi ay lan adam telleri sana açıl diye mi vardı? Neyse. Uzun ince bir yoldayım. Ya arkadaşlar görmüyorum ama yani. Lütfen bunun işletme sahibi falan bana kızmasın yani. Kendileri açılıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Şu helikopterin önünde olacaktı diğer arabalar herhalde. A, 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 a. Hoppa, çarpacağımı mı sandınız? Evet. Ama güzel döndüm.
Helikoptere geçtim. Helikoptere geçtim. Şimdi şöyle 360 derece dönüyoruz. Şuradan geçiyoruz. Gaza basıyoruz ve gidiyoruz. Geldik. Evet, ikinci motorumuza da geçiyoruz. Au! Evet, ikinci motorumuz tabii ki de bu çöplük. Evet, çöplük dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Bunu tekrara alacağım çünkü yoksa olmuyor. Bekleyin. Evet arkadaşlar, öğrendim ki bu iki motor da aynı hızda gidiyormuş. Sadece bunun renkli farklıymış. Şimdi ya açılmayın ya reklamlar. Vallahi sinir oldum ha. Şimdi tabii ki de en kötü araba bu. Sen nasıl bir arabasın ya? Neyse arkadaşlar, ben geliyorum. Evet, işte drift atmayı en çok sevdiğim araba. Ya tövbe bismillah, bırak, daha yeni başladık, hemen de sürtmezsin be ya. Arkadaşlar, korna sesine bakın. Bu nasıl korna sesi?
Die Handpresse Polizei, Polizei, Hol die Vetter in Presse Polizei.
Şarkıya bak la. Bu nasıl şarkıdır lo? Bunlar vallahi bilmiyor işi ha. Bilmiyorlar. Yok. Bu arada bu Amerikan oyunuymuş la. Nereden anladım derseniz arabanın arkasında şöyle ufacık bir Amerikan bayrağı var. Ya çarpma işte. Evet arkadaşlar, işte kötülüğü buradan belli yani. Neyse, geri dönelim de ikinci arabamıza binelim. Bekle, bekle, bekle. Drift atmadım. Drift atmadım. Driftsiz olmaz. Yup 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 yup. Aa, çarptık. Neyse. Ama bir şey diyeceğim. Bu drift olmadı ki la. Bu bildiğin 360 derece dönme. Baksana bu ne la? Uf, bu arada gördün mü? O bu ağaçlara sürttüm. Çok güzel, çok güzel. Daha bir milimetre ileriye gidememişim. Baksana bu ne? Buradan bir kere ben motorla geçmiştim. Uf, karakter şekil önümden çekil diyor. Hepsini açtım.
Ya senin gibi arabanın var ya. Dönsene daha dön. Dön bak. Gözünü seveyim dön, oyunu silerim he. Sonunda ve in arabadan. Arkadaşlar reklam. Ya siz yine mi açıldınız? Deli olacağım ya. Deli olacağımı nasıl açıklarım biliyor musunuz? İşte böyle. Deli oldum lan ben. Deli oldum lan. Deli oldum. Sakin Burak. Sakin ol lan. Uy. Vey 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 vey. Neyse arkadaşlar, ikinci kötü arabaya geçiyoruz. Bunun ikinci bölümü de olacak. Ve ikinci bölümde bu ve merak ettiğim şu helikoptere bakacağız. Wow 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 wow. Neyse arkadaşlar, ben şu arabayı alıp geliyorum. Daha çok polise benzeyen bir araba. Ya bundan alacağım. Lan orada araba hala orada duruyor ha. Uuu, dönüşe bak. Ama senin suçun. Senin suçun. Ben burada yavaş yavaş gidiyorum. Sen ara yoldan çıkıyorsun be. Neyse devam ki. Ya bak şu adam gibi duramıyor musun? Ehliyetini bakkaldan mı aldın? Dön. Ve işte tam da la, açılmayın, açılmayın. Kanalım kapan. Oo, polis. Polis mi senden de bunu beklemezdik be ya. Ya burası tam driftlik değilmiş ya. Dermişim. Dermişim. Uhu, drifte bak be. Yine aynı yere çarptık da neyse. Açılmayın bak. Kanalım kapanacak. Kanalım kapanacak korkusu var şu an he. Evet. Drift attım. Drift değil, bildiğin 360 derece etrafında attım. Neyse.
Anne çarptım.
Bekle la, driftle onun ne alakası var? Ya şu drifti bana birisi öğretsin ya. Videosunu atın bunun. Aferin. Aferin oyun. Sen bütün Google reklamlarını aç buraya. Ben video çekemeyeyim diye, değil mi?
Lan burada direkt mi vardı? Bak bak. Geldi mi de ikisi de birden geliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Geriye gelsene lan. İşte bu kadar külüstür. Görüşürüz.